Sistemin yarattığı bir sorun olduğunu hep söylüyoruz. İddianameyi ve tapeleri okuduğunuzda bu anlaşılıyor. Yani güçlü suç delilleri var. Denetimi yapmayan Sağlık Müdürlüğü, Sağlık Müdürlüğü elemanları, Sağlık Bakanı bundan sırasıyla sorumludur. Şimdi tabii başlangıçtan itibaren biz bunun bir sistem sorunu, daha doğrusu sistemin yarattığı bir sorun olduğunu hep söylüyoruz. Sağlıkta dönüşüm dediğimiz proje bildiğiniz gibi hani AK Parti hükümetiyle başladı ama öncesi de var. Bu bir Dünya Bankası projesi olarak bu sağlık sistemi ülkede kökten değiştirildi. Buradaki temel birkaç ayağı var. Bir tanesi işte birinci basamak dediğimiz bu sağlık ocağı sistemi yerine aile hekimliği sisteminin getirilmesi. Burada bölge tabanlı değil, işte daha çok kayıt üzerinden ve insanların kendi sağlığına sorumlu. Yani koruyucu hekimlik yerine daha böyle tedavi edici, daha doğrusu tedavi edici de değil de sanki bazı hastalıkların takibiyle kişinin kendi sağlığından sorumlu olduğu bir sistemin olduğu bir birinci basamak. Yani koruyucu hekimliği geri plana iten, ekip anlayışından uzak bir birinci basamak. Diğer bir ayağı finansman modeli. Finansman modeli de prime dayalı genel sağlık sigortası. Yani herkesin zorunlu olarak katıldığı bir prim ödeyerek bir sistem. Bu sistemin tabii sadece primle de kalmıyor. Ayrıca katkı, katılım payı ve özelle başvurduğunuzda da ilave ücret adı altında ödemelerle bu finansman sağlanıyor. Bir de bu parayı toplayan kurum, Sosyal Güvenlik Kurumu sağlık hizmetini satın alıyor. Yani hem kamudan satın alıyor, döner sermayesi olan kamu kurumlarından, bu işte devlet hastanelerinden, üniversite hastanelerinden, aslında oralarda bir hani tam ticarethane değil, özel hastaneler gibi olmasa bile oralarda bir işletmeye dönüştürüldü. Yani bir kamu işletmesi diyebilirsiniz ama işletme sonuçta döner sermayesi olan bir gelir gider hesabı yapan, bu döner sermayeden bir takım giderlerini ve personelin maaşlarının bir kısmını ödemeye çalışan bir sistem. Ama özelde ise tam bir ticarethane kısmı var. Özelden de hizmet alan bir kurum haline geldi. Önceden bu şekilde bir durum yoktu. Bu özelden hizmet satın alma meselesi de tabii sermayeyi özele aktarma gibi oluyor. Yani özel hastanelere başvurduğunuzda Sosyal Güvenlik Kurumu bunun için o özel hastaneye bir para ödüyor. Özel hastane ayrıca vatandaştan ilave ücret adı altında bir para alıyor. Tabii burada kamu hizmetlerinin de nitelik kaybı nedeniyle de vatandaş veya burada hizmete ulaşamadığı için de özele gitmek zorunda kalıyor açıkçası. Biz bunu uygulamalardan görüyoruz. Hani geçtiğimiz aylarda da söz konusu oldu. Bu 5 dakikalık muayene olmaz diye bir kampanya yapmıştık. Hatta muayene süreleri 2 dakikaya düştü. Hatta bu seçim öncesi vatandaşın randevu bulamaması sorun haline geldi. Ve aslında bir önceki bakanın gitmesine de neden oldu aslında bu. Yani özellikle İstanbul'da vatandaşlar hani hep övünüyor hastane önündeki kuyrukları azalttık diye ama daha önceden hatırlarlar yurttaşlar bu Sigorta hastanelerine sabahtan girilir, isim yazılarak kuyruk. Ama şimdi bilgisayar başında bekliyor insanlar, telefon başında bekliyor. Bu randevuyu alamayınca mecburen özel hastanelere başvuruyor. Yani zamanın yarattığı şeyleri sanki kendisi yapmış gibi bazı şeyleri üzerine örterek yapıyor. Tabii bu sistemde özel hastanelerden hizmet satın alma meselesinde de özel hastanelerde grup grup, tabii bazıları daha küçük işletmeler, bazıları büyük sermayenin kuruluşları. Büyük sermayeli kuruluşlar tabii çok daha yüksek ilave ücretler alarak bu hizmeti sunuyorlar. Ama bu tür yani bu işi ticaretini yaparak kazanmaya çalışan özel sağlık kuruluşları ise yani ticaretin genel kuralıdır. Masrafları daha az masraf edip daha çok kâr etmek amacıyla gerektiğinde de yasa dışı yollar kullanarak bu ticarethane işletme yoluna gidiyorlar. Tabii burada işin temel nedeni bunu, yani genel şeyi çizdikten sonra nasıl olduğuna bakınca aslında sadece özel kuruluşlar da yok işin içinde. Hani biz Yenidoğan çetesi diyoruz ama bizim arkadaşlarımızdan da eleştiri geldi. Ya yeni doğanlar en masum, işte insanlar yeni doğmuş bir bebekten bahsediyoruz. Olur mu onun çetesi falan? Aslında bir çete var ama biz sorduk kimin çetesi diye de. Aslında iş biraz da 112'den başlıyor. 112 bir kamu kurumu. Bir ambulans sistemi var. Hastaların sevk edildiği. Şimdi merkezi bir otomasyon sistemine bağlı bir 112 sistemimiz var bizim. Bütün ildeki boş yoğun bakım yataklarını görüyor. Boş yoğun bakım yataklarının da yarıdan çoğu özele ait. İstanbul'da özellikle çok belirgin bu. Özel kuruluşlara ait. 112 sistemi bu hem kamuyu hem özeldeki boş yatakları görüyor. Öncelikle kamu kurumlarına, kamu kurumlarında boş yer yoksa da özele götürüyor hastanızı sizin. Yani sistem aslında hani verimlilik açısından falan düşünürseniz suistimal edilmezse iyi yönleri de olan bir sistem aslında ama burada işin rüşvetle döndüğünü anlıyoruz. Bu kurumlar hep kendilerini, yataklarını sürekli dolu tutacak, 112'den sürekli olarak bu yolla hasta alacak bir şekilde bu sistemi kurmuşlar. Temeli buradan başlıyor. Onun dışında diğeri de bu hastanelerin, özel hastanelerin yeni doğan servislerini, yeni doğan yoğun, yani yeni doğan normal servisi yok zaten. Yeni doğan, bütün yeni doğanların yattığı yataklar yoğun bakım sayılıyor. Yeni doğanlar kritik, hassas, hayatın en kırılgan dönemi olduğu için hepsi yoğun bakım olarak geçiyor. Buradaki yoğun bakımların yine işletmesini yasa dışı olarak, yani kanunda böyle bir şey yok. Yani bir taşerona devredilmiş ama görünürde bu taşeron yok. Ama bu danışmanlık hizmeti adı altında hizmet satarak 8-10 hastane, 19 hastaneden bahsediliyor. Bunlar işletmesi alınmış ve buralara karlılık için hastane patronuyla anlaşılmış. Ben burayı sizin için daha karlı çalıştıracağım. Bu parayı da paylaşacağız. Bu şekilde yapılmış anlaşmalarla tabii Sürekli doluluk tek ayak değil, onun dışında personelin yetersiz olması, yani yetersiz hekim, yetersiz hemşire, onun dışında yine insan hayatını hiçe sayan ve önemsiz sayan bazı uygulamalar var. Yani kamuoyunda şu şekilde geçti. Tabii ki sağlıklı bebekleri alıp boğazını sıkıp öldürme gibi bir durum yoksa bile önemli ihmaller var. Yani önemli ihmaller nedir? Siz kapasitenizin üzerinde hasta almışsınız. Sizin gücünüzü aşan yoğunlukta hasta almanın yanında idare edemeyeceğiniz, bakamayacağınız ağırlıktaki bebekleri almışsınız. Aynı zamanda tedaviyi de yeterince yapamamışsınız. Uzun dönemde orada tutmuşsunuz. İddianameyi ve tapileri okuduğunuzda bu anlaşılıyor. Yani güçlü suç delilleri var. Sonuçta bu insanlar insan hayatını hiçe sayan, ihmal yoluyla ölümlere neden olan bir uygulama içinde olmuşlar. O yüzden de tabii ki ortada bir suç ve suçlu var. Ama buna zemin hazırlayan bir sistem olduğunu da çok açıkça söyleyebiliriz. Yani sağlığın ticari bir meta halinde alınır satılır bir duruma gelmesi buna neden olmuştur. Çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii şöyle, öncelikle tabii ki bir sonuçta kişiye bağlı bir işte olduğu için buradaki bu insanların bu işledikleri suçtan dolayı bunun cezasını çekmeleri gerekiyor. Ama bu cezayı çekerken de tabii ki öncelikle sistemi de sorgulayarak sistemi de değiştirmek gerekiyor. Tabii sistemden zarar gören bir diğer grup da pek kamuoyuyla dikkati çekmedi ama biz meslek örgütü olarak bunu gördük ve söyledik. Bu olayla ilgisi olmayan bu hastaneler kapatılınca 500'e yakın hekim, 4000'e yakın sağlık emekçisi işsiz kaldı. Birden işsiz kaldı. Bir gecede işsiz kaldı. Yani bu sistemin, yani bunun cezasını ödemesi gereken kişiler elbette var. Ama diğer insanlar da dolaylı yoldan cezalandırılmış olur. Tabii patronun hastanesini kapatıyorsunuz. Patron bunun bedelini ödemeli ama orada çalışan insanlar da bir anda işsiz kaldı. Yani öncelikle yani hemen yapılması gereken şey bizce bu kapatılan hastanelerin, bu tabii yeni doğan servislerinin açılması mümkün değil. Orası uygun yerler değil. Ama bunun denetimlerinin yapılıp bu olayla ilgisi olmayan diğer bölümlerinin kamu denetiminde, tabii ki bir kamunun denetiminde tekrar hemen faaliyete geçmesi ve ardından bunları kamuya devredilmesi gerekiyor. Yani bunların kamu sağlık kuruluşu olarak devrini biz öneriyoruz. Onun dışında da temelinde de sağlık sisteminin kamucu anlayışla, yani prime dayalı bir sistemde değil, genel bütçeden karşılanan ve kamuya ait kurumlarda, yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nun hizmet satın alma yoluyla değil, özelden hizmet satın alması durdurulmalı. Kamunun kendi kurumlarında bu sağlık hizmetini vermesi gereken böyle bir sağlık sisteminin değiştirilmesi gerekiyor. Yani bunun için daha çok para gerekmiyor aslında. Bir inisiyatif gerekiyor. Yani Türkiye aslında sağlığa çok para ayıran bir ülke değil. OECD ülkelerinde belki sağlığa işte gayri safi milli hasılanın en azını ayıran ülkelerden bir tanesi Türkiye. Sağlığa daha büyük yatırım yapmalı. E, Hem personel eksiği giderilmeli, hem kamu sağlık kurumlarının sayısı artırılmalı, yatak sayısı arttırılmalı ve bunu sağlık sistemini yürütecek ülkenin kaynakları vardır diye düşünüyoruz. Ama öncelikle yapılması gereken bu da kamudan, yani özelden hizmet almanın durdurulması. Onun dışında bu adı geçen hastanelerinde bir an önce kamu denetimine alınması ve orada çalışanların mağduriyetini engellemesi. Ama tabii suçluların da yargı karşısında yargılanarak bu hak ettikleri cezaya almalarını istiyoruz. Bir de meslek örgütü olarak biz burada sadece hekim olanlarını bir mesleki açıdan inceleyebiliyoruz. Biz de bunların karşılığı meslekte men cezası almaları mümkün. Ama bunlara tabii ki bizim vereceğimiz şeyler süreli ve tümden meslekten men gibi de belli süreyle men edilmesini gerektirir ama sonuçta işledikleri suçlar hani insan ölümüne neden olan ihmal yoluyla da olsa ağır cezayı gerektiren, yıllarca hapis yatmayı gerektiren, bundan dolayı da meslekten menlerini neden olacak durumlar var. Tabii hekim olmayan kişiler arasında kamu çalışanları da var bunlar arasında. İşte ambulans sistemini yöneten kişiler var işin içinde. Denetimi yapmayan sağlık müdürlüğü, sağlık müdürlüğü elemanları, Sağlık Bakanı bundan sırasıyla sorumludur. Bunların da tabii ki siyaseten de olsa bunların bedelini ödemeleri gerekiyor.